Geçen hafta vizyona giren filmler kısa kısa bölümü içeriğimde Marty Supreme için uzun süresiyle ne kadar sürükleyici bir film olacak bilinmez demiştim. Şimdi bu söylemi başlangıçta yeniden düzenliyorum. Josh Safdie'nin filmi bir dakika olsun tempo sıkıntısına düşmeden 2,5 saati sanki yarım saat gibi hissettiriyor. En iyi aksiyon filminde bile zor göreceğimiz bu tempoya, akıcı ve akılcı diyalogların yanı sıra müziklerine ve sanat yönetmenliğine hayran kalıyorsunuz. Bırakalım süresinin uzunluğundan şikayet etmeyi, kısa bile gelebiliyor. 5-6 saat olsa Marty Supreme gözleri bir an olsun ekrandan ayırmadan gene seyredilir. Safdie elindeki sarkacı seyirciye sallayarak hipnoz eden bir hipnozcu gibi. Bizi 2,5 saat boyunca kımıldamamıza izin vermeden ekrandan gözlerimizi aldırmıyor. Gerilere gidiyoruz. 1950'li yıllara. Marty'nin dünya şampiyonu olmak için her şeyi yaptığı acımasız yıllara. Yeni Sinema Vizyon'da Josh Safdie'nin Muhteşem Marty filmi incelemesi yerini alıyor. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayın. İyi seyirler. Marty, yüzü sivilce izleriyle dolu bir ayakkabı satıcısı. Ona aşık olan eski arkadaşı ve aynı zamanda komşusu Rachel ile birlikte oluyor. Bu sırada 80'lerin meşhur grubu Alphaville'in Forever Young şarkısının konser kaydını dinlerken döllenen yumurta görüntüleriyle jenerik akıyor. Bu sürecin hemen ardından Marty işi bırakır. Bir masa tenisi turnuvasına katılır ve finalde eski şampiyonu yener. Bütün kapıların ona açılacağını düşündüğümüz zevk ve şaşalı bir hayat sürüp başarılı bir sporcu hikayesi olarak gidişatı hayal ettirse de bize bundan sonrasında hiçbiri olmuyor. Marty İngiltere'ye gidip masa tenisi şampiyonu olmayı hayal ediyor. Finalde Japon rakibi tarafından yenilen Marty, filmin geri kalanında yeterli parayla Japonya'ya gitmek için dolandırıcılık ve hile yapmaya çalışır. Bunlar arasında Dion adında evden dışarı çıkmayan ezik bir adamı Marty Supreme markalı masa tenisi topları üretmesi için ikna etmek ve köpeğine baktığı mafya üyesini dolandırmaya çalışmak vardır. Bu sırada evli sevgilisi Rachel'in kendisinden hamile kaldığını öğrenir. Bu kısa özette gördüğümüz üzere Marty Supreme, unutulmaz karakterler ve çılgın olay örgüsüyle dolu absürt bir film. Bu cüretkar karakterlerle bizi alıp nefes kesici bir yolculuğa çıkarıyor. Yönetmen Safdie ayağını gazdan hiç çekmeden virajlara girip çıkıyor, tümseklerin üzerinden zıplayarak geçiyor, yokuş aşağı fren yapmıyor, yokuşa tırmanırken de güçlü motoru sayesinde bir an olsun ivmesini kaybetmiyor. Ama tüm bu çılgınlığın arkasında bir derinlik var. Marty başarıya ulaşana kadar sahte davranan manipülatif bir şovmen.
Ve bir kadını sırf başarı sembolü olduğu için istiyor. Garip bir şekilde onun cazibesi manipülatif olmasına rağmen dürüst olmasıdır. Kendi istek ve ihtiyaçlarının dışında başkalarınkini neredeyse hiç dikkate almaz. O sürekli bir performans halinde var olur. Sanki her zaman gözlemleniyor, değerlendiriliyor, ölçülüyor gibi yaşar. Aşırı özgüven, aşırı varlık ve aşırı konuşma onun en belirgin özellikleri. Bu özgüven bir çizgi roman karakterinde olabilecek derecede yüksek seviyede. Bu yüzden her ortam bir saniye, her etkileşim bir hakimiyet girişimine dönüşür. Marty kendini bir istisna olarak görürken gerçeklik onu sadece bir başkası konumuna itmektedir ve günleri hayal kırıklıklarıyla doludur. Bu hayal kırıklıkları onda sporcu karakterinden ve kazanmaya odaklı hedeften vazgeçmediği için hayallerini gerçeğe dönüştürmek doğrultusunda herkesi ve her şeyi sömüren narsist bir ahlaksıza dönüştürür. Muhteşem Marty bireysel ve trajik bir takıntı hikayesini merkezine alırken İkinci Dünya Savaşı sonrasında şekillenen yeni emperyalist dünyada rekabetçi ve temkinli ruhunu arka planda sürekli hissettiriyor. Marty'nin yaptığı sporun gerçek anlamda büyük kitleler üzerinde etkisi olmadığından ve bundan dolayı sermaye tarafından ciddiye alınmamasından o kendini var etme biçimi narsizme yakın bir kişilik, sürekli kendi kendini efsaneleştiren biri olmaya yönlendiriyor. Onun abartısı aynı zamanda psikolojik bir zırh. Bu kadar aşağıdan gelen biri kendini devleştirerek ayakta kalabilir. Katıla katıla güldüğüm atom bombası benzetmesi var. Onun abartılı karakterini kendisinin şu cümlesiyle daha iyi anlayabiliriz. Beni küçük görürseniz ben kendimi evrenle kıyaslarım. Evet, o kendine güvenin para olduğunu düşünen bir adam. Ve bu para uğruna yapmayacak şeyi yok. Raketi odadan alıp getirdiği ve pantolonunu indirmekten çekinmediği sahneyi hatırlayalım. Hayır cevabını asla kabul etmiyor. Konuşmadan önce hiç düşünmüyor ve bundan dolayı sık sık büyük laflarla başkalarının onun için açmaya çalıştığı kapıları kapatıyor. Safdie ve ortak senarist Ronald Bronstein, zehirli cesaretin dünya çapında Amerikan itibarının bir parçası haline gelmesini de kökenini de anlatıyorlar bu filmde. O sadece bir masa tenisi dahisi olabilir ama aynı zamanda agresif Amerikan sermayesinin de bir yansımasıdır. Sadece kendi dünyasında hakimiyet kurmakla yetinmeyen, tüm gezegeninde ele geçirmek isteyen, hızlı konuşan biridir ve uluslararası düşmanlarını yenmek için ne gerekiyorsa yapacaktır. Safdie ve senarist tarafından hayata geçirilen Marty Supreme, 1950'lerde kariyerinin zirvesinde olan gerçek hayattaki masa tenisi şampiyonu Marty Reisman'dan çok gevşek bir şekilde esinlenmiş. Bu gerçeklere sadık biyografik bir çalışma değil. Gevşek diyorum çünkü filmin baş karakteri Marty Mauser ve onun yaşadıklarının büyük çoğunluğu ile etrafındaki katliamlar neredeyse tamamen kurgusal. Basitçe söylemek gerekirse film, Mauser'in bu sporun zirvesine tırmanma hayali ve pimponu Amerikan ana akımına taşıyarak tanınmış bir isim olmak kararlılığını anlatıyor. Ancak bu açıklama filmde ortaya çıkan kaos ve öngörülemez gelişmeleri tam olarak yansıtmaktan uzak. Filmde geleneksel bir hikaye anlatan ve açıklayan bir anlatıcı yok. Ayrıca Safdie hikayeyi ahlaki bir masal olarak düzenlemiyor.
Aylakçı bir yaklaşımı yok. Yavaş yavaş boşalan süreci, etkisini yitiren abartılı sözleri ve tekrarlanan söylemleri ortaya çıkararak ilgilenir. Buna rağmen filmin tek zayıf yanı Josh Safdie ve ortak senaristin filmin sonunda dönüştürücü ve hatta belki de kurtarıcı bir anı yaşatmaya karar vermiş olmasıdır. Bu kadar çok kaybeden bir karaktere kazanması için bir şans tanınması ve onu en iyi, en rafine sporcu ruhu olan Endo'da bu fırsatı verip kazandırması bizde başından beri sempati yaratmayan bir karaktere zorlama bir sempati duygusu yaratma hissidir. Kazanması gerekene kaybettirmesi başından beri sürekli yükselen filmin ani irtifa kaybına sebep oldu. Endo kazanmalıydı. Endo'nun kazandığını göstermese bile berabereyken bitseydi filmden daha çok memnun ayrılacaktım. Ancak yine de filmi izlerken harika vakit geçirdiğimi inkar edemem. Son zamanların en komik filmlerinden biri. Filmde kahkahalarla güleceğiniz birçok an mevcut. Geçen sene benim çok beğendiğim Josh Safdie'nin kardeşi Benny Safdie'nin filmi Dövüş Efsanesi için okuduğum bir eleştiride karma dövüş sporcusunun yaşamına ait kesit aldığı dönemde film olacak hiçbir ilginç yer görmediğini belirtiyordu bir eleştirmen. Muhteşem Marty'de gene bir sporcu hikayesiyle kağıt üzerinde sıkıcı gibi görünen bir masa tenisi oyuncusunu yönetmen Josh Safdie'nin yoğunluğuna, öngörülemezliğine ve olağanüstü enerjisine ayak uyduran Timothée Chalamet'in üstün performansıyla birlikte son 10 yılın en heyecanlı filmlerinden birine dönüşüyor.